Tamam Demet. Tamam evlatçım. Hadi gelince uzun uzun konuşuruz çocuğum. Tamam hadi kapatıyorum artık kızım. Kapatıyorum hadi.
Gülseren Hanım yemeyecekmiş. Yusuf uyutuyor.
Öyle mi? Ela nerede?
Yukarıda üstünü değiştiriyor. Tutturdu kendi kıyafetlerimi giyeceğim diye.
Aman iyice kurutsaydınız. Hasta falan olmasın sonra.
Karına da aldın mı aynısından?
Ya saçmalama. Sen kendini onunla bir mi tutuyorsun? Ben seni seviyorum.
Beni sevip sevmemen umurumda değil. Bana istediğimi ver yeter.
Ben de sanki bir şey bulacakmışım gibi ipucu arıyorum işte.
Bulabildiniz mi?
Yusuf'u her şeyden çok seviyordu. Onu ölüme terk ettiğine gerçekten inanamıyorum.
Ben de. Yani bir sebebi olmalı.
Varsa bile asla bilemeyeceğiz.
Niye öyle dediniz ki? Hizmetçiniz dönerse öğrenirsiniz.
Dönmeyecek.
Anlatalım işte derinle ilgili ne biliyorsak bitsin gitsin.
Kızım bu çocuk sağ salim evine gelmedi mi? Geldi. Daha da konuşup bu işi uzatmak bize düşer mi acaba?
O kızın bu evde neden bulunduğunu hiç kimse bilmeyecek. Hele ki polis. Hizmetçimiz torunumuzu kaçırdı. Hepsi bu.
Yiğit Bey, Derin niçin işe aldınız?
Anlamadım komiser bey.
Pek hizmetçiye benzemiyormuş da.
Siz ne diyecektiniz?
İş arıyorum ben. Aslında buraya onun için gelmiştim. Yani yanlış anlamazsanız... Yusuf'a bakacak birini arıyorsanız ben seve seve yaparım.
Yani inanın düşünmedim hiç.
Kusura bakmayın, ben saçmaladım. Beni tanımıyorsunuz bile. Özür dilerim, iyi geceler.
Ela Hanım. Düşündüm de oğlum onun hayatını kurtaran birinden daha iyi kim bakabilir ki?
Yarın başlarsınız.
Sağ olun.
Anneme işe başladığınızı söylerim.